Arkadaşlar merhaba.
Islanıyoruz.
Islanıyoruz.
Elif'i
Şemsiyeyle gidiyoruz. Elif almaya gidiyoruz.
Elif'i almaya gidiyoruz arkadaşlar.
Evet, ıslana ıslana gidiyoruz.
Islana ıslana. Bugün çok felaket yağmur yağıyor burada.
Evet.
Evet. Elif'i almaya gidiyoruz okuldan.
Ben geçtim. Evet, bu şemsiye de büyük değil mi?
Evet. Hadi.
Doğru şemsiye.
Yan tarafıma gel benim, ıslanma. Hatta aç onu kendine sen.
Tamam. Ne yapıyor? Nasıl açılıyor?
Dur bekle, ben sana açayım onu.
Evet.
Gel buraya gel. Elif'in Türkçe dersi var bugün.
Açsana.
Bir dakika o zaman. Arkadaşlar dur bekleyin. Elif'i almaya gidiyoruz.
Arkadaşlar kimse kalmamış ya bu okulda.
Sudan gitme. Sudan gitme.
Tamam.
Heh.
Hiç kimse kalmamış ama değil mi?
Hiç kimse kalmamış okulda. Çok yağmur yağıyor.
Herkes... Evet, çok yağmur yağıyor.
Şimdi Elif'i almaya gidiyoruz biz.
Evet. Çok yağmur yağıyor ya.
Çok yağmur yağıyor evet.
Keşke çok yağmur yağmasa.
Gel çocuğum.
Geliyorum.
Ayaklarım ıslandı. Abo.
Ya ben ne geride bırakıyorum?
Ya ben seni geride bırakmıyorum.
Bırak. Ha.
Seni videoya çektiğim için önünden gidiyorum ben senin.
Ha tamam. Ben gideceğim önce. Ben gideceğim.
Sudan gitme.
Ha.
Ya sende şemsiye var ama niye ıslanmışsın sen? Efe?
Evet.
Şemsiyen olmasına rağmen ıslanmışsın sen.
Evet. Şemsiye olmasını ıslanmışım.
Gel bak. Okula gidiyoruz. Elif'i almaya.
Evet. Elif'in sinema yeri burası.
He?
Elif'in sinema yeri burası. Ben gittim bir kere oraya.
Öyle mi?
Aha gittim Elif'le.
He, sinema mı var orada?
Aha sinema var. Bir de orada sinema izledik, dans ettiler.
He.
Ama başkaları dans etti. Biz Elif öğretmeniyle oturuyordu.
Anladım. Anladım.
Ama Elif öğretmeninin yanına oturuyordu. Ben de annemle oturuyordum.
Gel gel. Gel bakayım yakına.
Tamam geliyor.
Gel sudan gitme, suya basma. <laughs>
İyi ki söyledin ya.
Evet, suya basma.
Hı. Ya.
Çok yağmur yağıyor.
He, yağmur ıslan.
Oo, ıslandık.
Baba gel bak orada bekleyen koş hadi.
Gel orada girişte bekleyelim.
Koş.
Koşamam.
Tamam.
Nereden çıkıyor Elif? Buradan mı?
Aha. Buradan çıkıyor.
Buradan çıkıyor. Ayaklarım çok güzel ıslandı. Evet.
Gel bak şurada saklanmaya yer var.
Evet. Çabuk ol.
Oraya girelim. Şuraya şuraya indirme.
Allah ay. Yeşil sevmedim.
Şuraya gir şuraya. Şuraya gir şuraya. Gir içeriye.
Girdim ben.
Ha.
Kapat bunu.
Onu kapatma.
Kapat. Bunu giremiyorum.
Onunla birlikte gir. Ya ha. Gir içeriye. Oturma sakın.
Tamam. Girdim.
Ha, aferin. Orada dur.
Ben, ben.
Ben burada bekleyeceğim.
Tamam. Hatta sen al şemsiyeyi.
Aa, oraya oraya koy onu.
Ha.
Ben alamam şimdi onu.
Şöyle mi?
Ehe, öyle dursun orada. Yağmur yağıyor mu oraya?
Yağmıyor.
Yağmıyor mu? Ta dursun şemsiye orada. Ben nasıl alayım şemsiyeyi senden?
Böyle mi?
İstediğin gibi tutabilirsin onu orada.
Böyle tuttum.
Oturma sakın yere.
Oturma.
Islanırız.
Tamam.
Biz Elif'i bekliyoruz. Elif'in okulu burası böyle. Elif'in bugün Türkçe dersi var. Çıksın. Eve gideceğiz.
Baba da yukarı çıkıyor ama.
Benim telefon da arabada kaldı.
<laughs> Kaldık dışarıda.
Abo. Anahtarlar da arabada kaldı.
Evet.
Arabayı da kilitlemedik. Çalmazlar inşallah anahtarlarımı.
Evet. Evet.
Evet.
İnşallah Allah.
Elif. Elif gel hadi.
Ben gelip bakıyorum, bekle.
Elif gel hadi Elif. Seni bekliyoruz burada.
Tamam, bekle.
Girme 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 girme.
Bakacağım.
Inga vorna tavera diyor. Bak anne baba giremez içeriye diyor. Gel kapılara yaklaşma o kadar Efe.
Göremedim.
Gelir o biraz sonra. Virüs yüzünden bizi okullara almıyorlar artık. Eskiden girip de çocuğumuzu alabiliyorduk içeride.
Evet abi.
Şimdi alamıyoruz. Burada kapının önünde bekliyoruz. Yağmurda böyle dışarıda bekliyoruz. Bir de kar yağdığını düşünün. Karda böyle bekleyeceğiz. Efe seni de okula yazdırdık. Sen de başlıyorsun okula. Aa, öyle okula gidecek Efe yağmurda. Karda, çamurda. Aa.
O zaman sen Türkçe dersinde dışarıda beni bekleyeceksin.
Ben seni beklerim orada üşüye üşüye yine.
<laughs>
<laughs> Kamera elimde. Efe hadi gel Efe diyeceğim sana.
Ben koşarak bile gel.
Evet. Neyse biz burada videoyu durduralım. Elif geldiğinde açarız, devam ederiz.
Dikkatini açarız.
Aynen öyle.
Hadi kapat.
Açın kapıyı oğlum.
Arkadaşlar geldiler, geldi geldi Elif. Evet, okuldan çıktı.
Elif sen niye gelmedin?
Gel buraya gel. Gir şuraya, şemsiyenin altına girin. Şuraya girin.
Orkun gir.
Hadi.
GoPro GoPro niye burada?
<laughs> Çekiyorum seni. <laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar.
Orkun şimdi annesinden eve gidiyor.
Evet, Elif'i okuldan aldık ama çok yağmur yağıyor.
Ayrıldık. Burada ellerime boyamayacağım.
Eh.
<laughs>
He he. Elif'i aldık okuldan. Gidiyoruz. Bugün felaket yağmur yağıyor. Elif bir şey diyecek misin arkadaşlara?
Hayır.
Islandık değil mi?
Şimdi diyemem.
Evet. Gel bakayım bana.
Gidiyor.
Gel. Efe de suyun içine girdi, ayakları ıslandı. Oldu bir maymun. Bak şemsiyeyi hiç tutmuyor kafasında. Ben de diyorum ki niye ıslanıyor bu çocuk?
Elif. Sen niye geç geldin?
Evet, çok geç geldin Elif sen.
Zil çalınca öğretmen dedi ki biraz daha kalabilirsiniz.
Anladım. Hadi gir arabaya.
Ay sen oradan kapıyı vur.
Gir Elif oraya. Efe.
Ben bunu.
Sen onu ver bana, hadi gir arabaya. Gir gir arabaya. Hadi ben de kapatayım burada videoyu.
Bye bye.
Hadi.
Hepinize bye bye.
Biz Elif'i aldık okuldan ama fazla video çekemedik çünkü.
Baba sesimizi değiştireceğiz değil mi?
Hayır, ses değiştirmeyeceğiz.
Ha, ve yamuk yapmayacağız.
Orijinal neyse öyle. Evet. Aa, çekemedik işte video. Alsın ya. Böyle bir video olacak bugün.
Ya
Elif'i okuldan aldık. Çok yağdı çünkü.
ıslandı.
Evet.
Islandık bayağı.
Bir de çok geç geldim çıktım. <laughs>
He, yirmi dakika Elif bekledik dışarıda biz.
Ben de şemsiyeyle ıslandım o evde. Video çektim. Videoyu kapattık. Elif gelince başlatırız dedim. Baba bu niye gelmiyor dedim ben. Niye gelmedin Elif'e ben? Çünkü
Kestaneler ya düşmüş hepsi yere.
söyle söyle. Çünkü de e, böyle yazı yazarken çok çok az kalmıştı. İki tane kalmıştı. Onları yazıyordum.
Türkçe dersi miydi bugün?
Evet.
Tamam.
Baba ben sana geleyim.
Aa, ben şimdi nasıl geçeceğim oradan?
İçinde insan var mı?
Yok. Kalmış araba orada ya da.
Bilmiyorum.
Neymiş ya?
Kalmış araba orada kalmış.
Evet kızı kalmış üzülüyor kız.
Evet.
Nasıl kalır ya?
Benzini bitti herhalde.
Allah Allah.
Ağlıyor kız orada.
Ağlamıyor be yavrum ya. Ben şimdi nasıl ineceğim buradan aşağıda? Şurada bir...
Yavaş yavaş.
Yok, şurası güzel.
Evet Elif, hadi arkadaşlarımıza hoşça kalın diyelim.
Hoşçakalın.
Videoyu burada sonlandıralım. Böyle kısa bir şey oldu. Yağmurda elimizden geldiği kadar bir düzgün bir şeyler çekmeye çalıştık ama bakacağız bakalım ne olmuş.
Evet. Allah'ım kemerim Allah'ım kemerim değil.
Hoşça kalın deyin. Elif,
Hoşçakalın.
hoşça kalın deyin.
Bakalım. Görüşürüz.
Görüşürüz deyin.
Görüşürüz.
Abone olun deyin.
Onu ben demek istemiyorum, sen de.
Abone olun. Yorum yazmayı unutmayın.
Yorum yazmayı unutmayın deyin.
Aşağıdaki butona basmayı da unutmayın.
Evet, hadi bay bay. Radyo da açık kalmış ya. Radyo.
Like atmayı unutmayın.
Evet. Abone olmayı unutmayın.
Ee baba şimdi ne yapacağız? Telif yeriz.
Hadi bay bay deyin. Telifi boş ver.
Bay bay.
Hoşça kalın.